Hakk'ın tadını çekip tatsız ve tuzsuz bırakacağını haber verdiği bir süreç. Peki iman edip salih amellerle Cenab-ı Hakk'a yönelirsek hayatımız hususunda iyi yaşayacağımıza dair bir garanti var mı? Cenab-ı Hak dedi ki وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ, kim salih amelleri işlerse min zekerin ev untha, ister erkek olsun ister dişi olsun. Bu şunu gösteriyor. Rol farklarımız neticeye etki etmiyor. Yani uzun olsun, kısa olsun, erkek olsun, dişi olsun, yakışıklı olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Hayata çok farklı renklerde girdik. Ak oldu, kara oldu. Her ne durumda olursak olalım, salih ameller işler ve huve mu'minun ve iman üzere bu hayatı yaşarsa, Cenab-ı Hak hayata bakan kısmıyla ilgili haber verdi ki فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, biz ona hoş bir hayat yaşatacağız. Fe, le, lam tevkit için, nuhyiyennehu nun tevkit için, yani kesinlikle ama kesinlikle biz ona hoş bir hayat yaşatacağız. Bu bahsettiğimiz mutlu, hoş bir hayattan söz ediyoruz. Ama bunu anlayabilmemiz için o temel prensipten, o şeytani ilkeden vazgeçmemiz lazım. Nedir o? Koşullar mutluluk sağlar, imkanlar mutluluk sağlar. Ne kadar imkana sahipseniz o kadar mutlu olursunuz. Allah Azze ve Celle öyle demedi. O dedi ki iman edip salih amellerde bulunan kimselere biz mutluluk yaşatacağız dünyada. فَلَنُحْيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. O zaman hayata baktığımızda hayatı teslim olan, yani var eden kudrete teslim olarak yaşayan, hayatı Allah adına yaşayan kimse, eline geçen şeyleri Cenab-ı Hakk'ın sınamak üzere kendisinin eline geçirdiğini bilen ve bunlarda hiçbir tanesi şaşmaz. Allah'ın elçisi Sa'd bin Muaz'a dedi ki, "İ'lem ya Muaz, bilesin ki ey Muaz, ennema asabaka, sana isabet eden şey var ya, lem yekun liyuhtiak, seni şaşacak değildi. Hani elinize geçmiş, herkesin eline geçen, kimin eline makam geçti, kimin eline para geçti, kimin eline güzel bir hayat geçti, iyi bir eş geçti, iyi dostlara sahip oldu veya geçmeyen şeyler. Her ne geçiyor ya geçmiyorsa, bugüne kadar geçmiş olanlar, اِعْلَمْ اَنَّمَا أَصَابَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُخْطِئَكَ, seni şaşacak değildi.
وَمَا أَخْطَأَكَ, seni şaşıp kayan da bir başkasına geçen, tam bana geliyordu ama ona gitti yani. Tam ben aslında ben olacaktım. O zengin ben olacaktım. O kişi ben olacaktım. O efendim işe ben girecektim. O aslında kadro benimdi. O makam benimdi aslında. Veya o hanımefendi ben e, talip olacaktım. Her neyse ele geçmediyse وَمَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ, sana isabet edecek değildi. Bu alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle'nin geleceği adım adım tayin ve takdir ettiği ve bizi bu süreçte sınadığı düşüncesi, o demin bahsettiğimiz kaygıları izale eden bir düşüncedir. Yani şu huzurla hareket ediyor. Uçağın girişinde bekliyor, elinde bileti var ve hangi yerde oturacağını biliyor. Başkasının onun yerinde oturma imkanı yok. O yüzden müsterih, birileriyle didişmiyor. Daha fazla, daha ivedi, daha çabuk davranınca daha fazlasına kavuşacakmış gibi bir heyecan yapmıyor. Çünkü mütevekkil Allah Azze ve Celle'nin hayatı yönettiğinin bilincinde, içtikleri, yedikleri açısından. Geleceğe dair takdire iman etmeyen insanların kaygıyı izale etmeleri söz konusu değil. Allah Azze ve Celle لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ buyurdu.